Herkes e, en çok sor, sorulan sorulardan bir tanesi kabir azabını sormuşlar.
Evet.
Yani ölüyorsunuz, ilk gece sizi mezara koydukları anda hani o işte mezarda hocanın bir telkin vermesi e, diye bir şey biliyoruz. Hani işte kalkıp kafayı çarpıp geri düştüğünüz, yani öldüğünü orada öğrendiğiniz gibi şeyler, yıllardır bunları duyarız hocam.
Kopya veriyor yani. Kopya veriyor, çok güzel.
Bunlar doğru mu? Yani bir kişi öldüğü vakit ilk gece kabirde ne yaşar?
Şimdi e, şunu başlangıçtan söyledim metodum için. Yani ben sonuçta Kur'an temelli ölümü anlamamız gerektiğini söylüyorum. Kur'an'ın temel mesajı Allah'ın varlığı, birliği ve sıfatlarıdır. Birinci mesajı. İkinci mesajı ahirettir. Yani genelde zaten hı hı. hep söylerler tevhid, nübüvvet ve ahiret Kur'an'ın en temel üç mesajıdır diyebilirler. Şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ama dediğim gibi yani Allah'ın tanıtılmasından sonra Kur'an'ın en önemli mesajı ahiretin tanıtılmasıdır. Ve bu yüzden ahiretin tanınması Kur'an'da böyle minör bir konu değildir. Yani böyle majör bir konudur. Bundan kastım şu, yüzlerce ayete yayılmış bir konudur. Böyle üç tane Kur'an ayetini yorumlayıp biz ahiret hakkında konuşmuyoruz.
Hı hı.
E, ölülerin yeniden diriltileceği birçok ayette birçok ayrı kelimeyle geçer. Olduktan, öldükten sonra mesela o diritilenlerin bir araya toplanacağı, bunların cem edileceği geçer.
Hı hı.
Haşir edileceği. Haşir de zaten toplanma demek.
Haşrolun.
Yani haşr olmak o, yani ölülerin, dirilenlerin yeniden toplanması.
Hı hı.
Mesela birçok yine ayette geçer. Sorgu birçok ayette geçer. Cennetin insanların hoşuna gidecek bir yer olduğu, oraya gidenlerin memnuniyeti birçok ayette geçer. Cehennem insanların hoşuna gitmeyecek bir yer olduğu, oradakilerin memnuniyeti birçok ayette geçer. Allah'ın cehennem ne kadar korkunç anlatılırsa anlatsın, asla kimseye adaletsizlik yapmayacağı, insanlar ancak hak ettiğiyle cezasını çekeceği yine birçok ayetten çıkan bir mesajdır Kur'an'da. Yani Kur'an'da bizim ahiretle ilgili böyle temel savlarımız cennet, cehennem, sorgu, diriltiliş, toplanma, hiç böyle bir ayetten çıkan bir şey yok. Birçok ayetten çıkan böyle fışkı, yüzlerce toplamda ayet anlatılan mesaj. Şimdi soru, şunu, soru şu.
Kabirde ilk gece.
İnsan kabirde girinecek, kabirde bir ilk gece var mı? Veya kabirdekiyle işte orada e, sorgulanma var mı? Kabir ka,
Şimdi ilk gece diye sordum hocam, çok özür dilerim, sözünü kes, sözünüzü kesiyorum gibi oluyorum ama şimdi insan algısıyla biz bir canımızı, sevdiğimizi toprağın altına koyduğumuzda Allah'ım o ilk gece o toprak altında biz dışarıdayız ve hani insan algısıyla baktığınızda çok zor bir şey.
kesin.
Hani gidip o mezarları süsleme sebebimiz de o, bir şekilde kendimizi mutlu ediyoruz yani.
Şimdi bunu ayrı iki konu olarak alıyorum. E, çünkü şöyle bir şey var.
Hani
Yani biz kabirde ne olacağı ayrı. Bir kere zaten ahirette zaten sorgu var.
ilk geceyi herkes sormuş hocam.
Biz kabirle ilgili alıyorum. Bir insan öldükten sonra tabii ki onun başına yani sonuçta bu dünyada yaptıklarımız karşımıza çıkacak ahirette.
Hı hı.
Yani e, Kur'an'da yine Vakıa suresinde geçiyor. Alçaltıcıdır, yücelticidir. Yani öyle bir süreçte karşı karşıyayız da oradaki insanların alçalması mesela bu dünyada işte pek parası yoktu. Bu dünyadaki statüsü bazıların gözünde düşüktü. Ha ahirette alçak olacak değil.
Onu alçaltacak şey insanın dünyadaki eylemleri. Veya bu dünyadaki işte karizması çok fazlaydı falan, ahirette de yücelecek değil.
Hı hı.
Belki yani Allah'ın eyle isteklerine uygun bir hayat yaşamadıysa, işte diyelim yetim ezdiyse, üç kağıt yaptıysa şu bu, ahirette alçalacak. Yücelmeyecek orada yücelmeyi beklese de. Yani ahiretteki süreç alçaltıcı ve yüceltici bir süreç insanı. Ama yani eylemleriyle insan o süreçte yücelecek. Bu dünyada sahip olduğu masa, kasa, nisa üzerinden olmayacak o meseleler. Değil mi? Bu dünyadaki para karizmayla olmayacak. Eylemleriyle, yaptıklarıyla olacak orada. Ha, o yüzden biz yani bir yerde yakınlarımız için dua edeceğiz. Kur'an'da başkaları için dua etmek geçiyor. Bir yerde kendimiz için, yakınlarımız için endişeleniyorsak endişeleneceğiz.
Hı hı.
Bunların haklı bir sebebi var. Yani bu, bu, bu yani bu ayrı bir şey.
Yani bu
Ama kabir, kabir diye bir şey var mı Kur'an'da?
ilk gece.
Kabirde azap. Kabir var. Öldüğümüz yere Kur'an kabir diyor. Şimdi Kur'an'da baktığımız zaman hep şunu görüyoruz. Ahirettekilerin kabirden diriltilecekleri geçiyor. Veya bir gün veya daha çok kaldık diyecekler burada. Evvelden diyoruz ya günün bir kesimi kadar. Yani hiç kimse ben zaten kabirde işte azap çekiyordum, mutluydum. Benim işte öyle bir bazı uydurmalar var. Yani kabirdeki yeri bir cennet bahçesi gibi veya cehennem bahçesi gibi. Kabirdeki meselesi. Hiç kimse kabirde öyle bir şey diyeceğinle ilgili Kur'an'da bir ifade yok. Yani
Yani anne karnındaki zamanımızı nasıl hatırlamıyorsak kabirdeki zamanı da mı o şekilde hatırlamaz bir halde olacağız hocam?
daha da daha da yani şöyle anne kabrinden, yani o anne kabrinde hiç olmazsa orada bir yani canlı mıyız cansız mıyız işte o da ayrı, yani hani insan nereden başlatacağız ayrı, kaçıncı aydan tartışılabilir ama yani hani por- portakalda vitamindi falan derler ya insana önceden sen, yani aslında doğru bir şey.
Hı, evet. Doğru.
Yani gerçekten biz yani atomlarımız portakalda vitaminde orada burada dağınıktık, sonra toplandı bir, bir yere bir şekilde.
Tabii.
O portakaldaki vitamin olduğunda kendimizi o portakalda olduğunu hatırlamamamız gibi olacak diyelim.
Hı hı.
Ve pat diye ahiret süreci başlayacak. Mesela Kur'an'da Allah mesela din gününün sahibidir diye geçiyor. Din gününün hangisi diye geçiyor Kur'an'da?
Hangisi hocam?
Ahiretteki işte hesap verme günümüz. O diğer Fatiha'da okuyoruz ya, Maliki Yevmiddin diye.
Hı hı.
İşte o e, diğer ayetlerde de anlatılıyor. İşte yeniden diriltilişteki hesap vermemizin günü din günü. Kur'an'da din günleri demiyor mesela. Eğer ki kabirde de bir sorgu sual olsa Münker, Nekir falan melekler gelecek.
Tek bir günden bahsediyor.
O meleklerin ismi de meleklere hakaret gibi. Çirkin, kötü tip anlamlara sahip iki.
Evet, Münker Nekir. Mesela ben dünya iyisi bir insansam eğer, kendim için konuşmuyorum, bir, birinden bahsediyorum mesela. Dünya iyisi bir insanım, namazımı kıldım, orucumu tuttum, tam Allah'ın istediği gibi yaşadım. Bana niye Münker Nekir geliyor ki, değil mi yani?
Ya şöyle bir şey var. Münker, Nekir diye isim koymak meleklere, meleklere hakaret. Çünkü isim çirkin, kötü anlamına geliyor ismin kendisi.
Evet. Niye?
Haydi ben insanlara öyle görünecek hani kastetmek istedim. Yine de şey, Kur'an'da öyle bir meleğin ismi yok. Öyle bir meleğin gelmesi yok. Öyle bir meleğin kabirde sorgulaması yok. Kur'an'da bahsedilen sorgulama, bir tek sorgulama var Kur'an'da. Ahiretteki sorgulama. Yani siz kabire bir sorgulama koyarak aslında ahiret sorgulaması bir nevi sulandırıyorsunuz.
E, burada bir sorgulama yapılmışsa, iş bitmişse, herkese ne olduğu önüne konduysa o zaman ahiretteki sorgulama niye? İnsana ne yaptıkları burada gösterildiyse o sorgulamada zaten Allah insanın ne yaptığını biliyor. Yani insana ne yaptıklarının gösterildi.
Yani o zaman şunu anlayabilir miyim hocam? Hakikaten anlamaya çalıştığım için arada bölüyorum.
Yok.
Çok özür dilerim. Ee, insan kabre girdiği anda artık orada olduğunun farkında değil.
Aynen portakalda vitamin olduğunu hissetmememiz gibi.
Ruh gidiyor. Peki ruh ne oluyor hocam? Yani sizin bütün hafızanız, ruhunuz, o enerji artık kabrin içinde değil, bedenden ayrılıyor ruh. Ruh nereye gidiyor?
Şimdi e, istiyorsanız kabir bitirip ruha gireyim. Ruh biraz da şey bir konudur.
Tamam, peki hocam. Ben heyecanla soruyorum tabii.
Yok yok yok, sizin sorunuz çok yerinde, önemli bir soru da. E, zihin felsefesinde ruh kavramı biraz tartışılması zor bir kavram. Onu da biraz yavaş yavaş anlatmak istiyorum. Sonra kabire dönersem karışır diye endişe ettim.
Tabii ki.
Şimdi şunu diyeyim. İslam tarihinde ehli sünnettir Türkiye'nin çoğunluğu. Mesela Türkiye'nin çoğunluğunun olduğu kesim kabir azabını kabul eder. Ee, Mutezile gibi geçmiş tarihte çıkmış belli mezhepler, kollar, hariciler, bunlar görün. Birçok kimse de e, kabir azabını reddetmiştir. Yani kabir azabının olmadığını söylemiştir. E, yani kısacası İslam düşünce tarihinde kabir azabını, varlığını kabul edenler var, reddedenler var. Düşünce tarihine baktığımızda kabir azabının olduğu ittifakla kabul edilmiş bir husus değil. Hı hı. Şimdi ben tabii ki İslam hakkında düşünürken Mutezile gibi düşüneyim, yok Hanefiler gibi düşüneyim, Şiiler gibi düşüneyim demiyorum. Kur'an'ı kendime temel olarak geçmiş tarihteki düşünceleri bu Kur'an ekseninde değerlendirmeye çalışıyorum. Bir neyi niye düşündüğümü de söylüyorum. Baktığımızda şimdi dediğim gibi yüzlerce Kur'an ayeti ahireti anlatmasına rağmen kabirde azap, ceza veya sorgu değil mi? Sonuçta anlatılanlar bunlar.
Hı hı, evet.
Kabirde bir sorgu var diyorlar.
Evet.
Münker nekir geliyor, sorguluyorlar işte Rabbin kimdir falan diye.
Evet.
Bir de hoca orada kopya veriyor. Değil mi? Bunun için telkin veriyor.
Telkin veriyor.
Sor, Kur'an'da bunların hiçbiri geçmez. Ne telkin verme geçer. Ne oradaki bir sorgudan bahseder. Ne kabir azabı geçer, ne kabirde.
Çünkü eğer bunlar gerçekse hani kalkıp kafayı vurup tekrar bayılıp falan hani
Onlar komedi ya, dalga geçer gibi. Yani İslam'ın ahiret inancını, yani onlar artık
insanların esas korkma sebebi o belki hocam.
ya tamam, insanların korkması için sebep var ki Kur'an ahirette insanı cehennemle korkutuyor. Yani cehennem yani korkusu bence yeterli. Korkmak isteyene müjde olarak da cennet yeter. Kur'an'a göre cennetten de daha önemlisi Kur'an'a göre Allah'ın rızası. Kur'an Allah'ın rızasını, beğenisini cennet üstü bir değer olarak koruyor Tövbe suresine göre. Ha, Kur'an'da cennetle müjdelenme, cehennemle korkutma, bütün bunlardan daha önemli bir unsur olarak Allah'ın rızası var. Bunlar var. Ama yani kabirle korkutma, kabirle müjdeleme, kabirde sorgu, kabirde telkin diye bir şey yok. En ufacık böyle bir ima yok. İşte yani Yüzlerce ahiret anlatım Kur'an'da böyle bir şey yok. Böyle zorlamayla belli kelimeleri işte buradan kasıt odur falandır filandır diyorlar ama açık net bir şekilde kabir azabını anlatıldığı tek bir ayet bile gösterilemez. Veya kabirde ödülü. Veya işte orada münker nekir diye melek gelecek, seni şöyle sorgulayacak, şunu senin Rabbin kim diye soracak. Sizin imamlara da şöyle biraz bahşiş verin de size güzel onlara kopya versinler <laughs> ee, ona karşılık. Böyle bir şey yok. Bir de şu var, düşünebiliyor musunuz siz, yani adam bunca yıl dünyada, yani bir, bir de olayda bir sürü mantıksızlık da var. Yani hem Kur'an'a aykırı hem bir sürü mantıksızlık var. Şimdi temel mantıksızlık zaten Kur'an'a uymaması. Yani Kur'an ahirette bir sorgu diyor, sen oraya ilave sorgu diyorsun. Kur'an'da ahirette azaplardan bahsediyor, ödüllerden. Sen bunları burada başlatıyorsun. Yani burada başlamış zaten ahirettekini ben ye, yani e, bizi kim diriltti, mezarlarımızdan kim kaldırdı diye ahirettekilerin sorguları geçiyor. Zaten öyle demez ki ahirette zaten evvelden kaldırılmış adamın azabı var, adamın e, ödülü var. Onu yaşıyordu. Öyle bir soru sorması mantıksız olur. Ayrıca şöyle bir şey düşünün. Bu dünyada adam o kadar kötülük yapmış, şey yapmamış. Oradaki bir imam iyi kopya veriyor diye. Adam o kopya sayesinde Rabbim Allah'tır diye kopyadan dolayı bak. Yani milleti kabir azabı işinden kopyacılığa alıştırıyorlar. Yani biz Türkiye'de niye kopyacılık falan filan var diyorlar bazen. Ya biz kabir azabından bile milleti işte olmayan bir azaptan insanı kopya sistemiyle kurtarmaya çalışıyoruz. Yani adam bu dünyada Allah rızası için namazını kılarak, orucunu tutarak, fakirlere gözeterek, rüşvet yemeyerek, üçkağıt yapmayarak, fedakar bir insan olarak, affedici olarak yani e, ka, e, ahiret hazırlanmayacak da falanca imamın kopyasıyla hesap verdik. Yani böyle bir şeyin İslam mantığı açısından olması mümkün değil. Hadislere bile bakıyoruz ki bana göre bu hadis uydurmadan kaynaklanmış tabii kabirle ilgili şeyler. Çünkü zaten İslam'ın ilk döneminde kabir azabını reddedenler var. İşte Mutezile, Harici gibi kollarda reddediyorlar. E buna karşı kabul edenler de bakmışlar ki Kur'an'dan çıkartamıyorlar. Bunu sanki peygamber söyledi gibi, peygamber söyledi diye peygamberin ağzına koyup bazı sözleri, hadisleri bana göre atfedin. Tabii hadis uyduran senedini duydurur. Yani önce hadis uydurmuş, sonra senedini uydurmuşlar bana göre. Kabir azabı ilgili bir şey çıkarmış. Ama onlarda bile öyle gariplikler var ki kabir azabıyla ilgili şeylerde bir bakıyorsunuz Hazreti Ayşe'ye bir Yahudi kadın geliyor. Oturuyorlar. Yahudi kadın ona diyor ki kabir azabı diye bir şey var falan diyor. Aa falan diyor Hazreti Ayşe. Peygamberimize soruyor kabir azabı var mı diye, varmış. Ondan sonra da peygamberimizin hep kabir azabından Allah'a sığındığını işitiyor. Ya kardeşim yani İslam'ın diyelim bu çok temel bir inanç değil mi? İslam'da ne dedik? Allah'ın sıfatlarıyla anlatımından sonra en temel inanç ahiret inancı. Eğer ki kabir varsa hı hı. bu tabloda kabir inancı bu ikinci temel inanç, ahiret inancının bir parçası. Yani böyle çok temel bir şey. Yani bu kadar temel bir inancı ki Hazreti Ayşe'nin bu ümmetin En önemli ilim insanlarından biri peygamberimizden sonra olduğunu söylenir.
O zaman
Yani ilimde bu kadar gelişmiş olduğunu söylediğimiz Hazreti Ayşe, yani İslam'ın bu kadar temel bir konusunu peygamberden öğrenmemiş de bir Yahudi hanımla sohbet sırasında ne hikmetse kabir azabını duymuş. Şimdi burada zaten bir garip.
Zaten mantık hatası var.
E tabii ki burada mesela veyahut da Suyuti'de geçiyor bir hadis. Bakın şimdi öyle bir hadis var ki karın ağrısından ölen kabirde azap çekmez.
Aa.
Ee, yani belki uyduruk hadisleri mesela rivayeti böyle bir şey uydurulmuş. Yani Suyuti'de bunu görüyoruz yani böyle bir hadis uydurulduğunu. Ee, karın ağrısından ölen kabirde azap. Şimdi veyahut da en çok kabirde kim azap çekecek biliyor musunuz?
Kim?
Bazı hadislere göre. Bu da çok daha meşhur bir hadis bu Suyuti'deki karın ağrısından ölen kabirde azap çekme. Üzerine idrar sıçratanlar.
Nasıl? E, üzerine?
Üzerine idrar sıçratanlar. Kabirde en çok azabı onlar çekecekmiş.
Allah'a.
E nedir bu gören üstü, üstü başı pis gezenlerden tahmini biri kurtulmak için ha siz kabirde en çok azabı siz çekeceksiniz diye bir şey uydurdu. Şimdi herhalde milleti temiz kılmak için uydurdu ama Allah Allah adına uydurmak Kur'an'da kınanan bir şey. Yani
O zaman bu işte e, çok iyi insanlar kabrine nurlar doğar, işte e, kötülerin kabrinde işte fareler gezer falan. Bütün bunlar hep hurafeler.
bunlar palavra, herkesin yani fare her yerde gezer, farede bir Allah'ın yarattığı canlı fareydi, yılandı, şunlar bunlar hepsi. Tabii siz böyle bir şey uydurursanız sonra onu azap etmek için oraya fare, yılan, adam ondan sonra ne yapar? İşi gücü mezarda. Fare yılan kovalamaya çalıştı benimkini, bizim yakınımızı öldürmesin diye. Yani sanki ya orada diyorum bizim bedenimiz aslında şöyle düşünelim. Bilimin bize söylediğine göre e, şöyle diyeyim, saniyede e, beş milyon yani dakikada üç yüz milyon e, hücremiz yenileniyor. Yani o kadar. Dikkat edin. Biz bir konuş bir saniye şu kadar bir şey. Bu da pat beş milyon hücre vücudumuzda yenilendi. altı yılda vücudumuzdaki şöyle diyelim bir altı ayda vücudumuzdaki hücrelerin çok büyük bir kesimi yenilenmiş oluyor. Hı hı. Beyin hücreleri falan gibi bazı hücreler daha zor yenileniyor ama yani biz doğduğumuzdan şu yana vücudumuzdaki aşağı yukarı bütün hücreler yenilendi başta. Yani hücre anlamında, atom anlamında da vücudumuzda doğduğumuzdan şu yana pek bir şey kalmamıştır yani. Çoğu değişmiştir. Yani o ben dediğimiz şey o yüzden biz atomlarla değişen şeyle özdeşleştirmemiz lazım. Nasıl ki ben doğduğumdan şu yana vücudumdan birçok atom, hücre yenilendi gitti. Ölüyü de öyle bir şey görmemiz lazım. Bizim geçmişimizde işte e, vücudumuzdan attığımız hücrelerimiz gibi, vücudumuzdan giden atıklar gibi atıktır öldükten sonra beden. O bedene öyle ayrı bir anlam, kabirde azap çekecek bir obje, cennet bahçelerinde yaşayacak bir obje değildir o. Ve inanılmaz fazla şeyler kabirde ile ilgili, yani böyle işte akla da sığmayan, Kur'an'a da aykırı olan ilaveten uydurulmuş işte bu.
Bir de insanlar tabii ki yani aslında hepimiz bunu merak ediyoruz. İşte korku filmleri de yine mezarlıklarla başlıyor. İnsanların hem çekindiği hem çok öğrenmek istediği bir, bir şey olduğu için tabii ki hurafesi de çok oluyor.
Tabii. Ama bunu tabii söylediğimizde şey oldu, yani Kur'an'ın ahiret inancını sulandırmamak lazım. Yani Kur'an'daki ahirete göre sorgu, cennet, cehennem yüzlerce Kur'an ayetiyle vardır. Ama dediğim gibi ne kabirde sorgu, tekrar ediyorum, ne kabirde ödül, ne kabirde ceza tarzı Kur'an'da bir şey yoktur. Bunun da sebeplerinden biri şu bence. Bunun uydurulma sebeplerinden birisi bir işte başka inançlarda görüp de bizimkilere bu İsrailiyat yoluyla tahminim aktarmaya kalkmışlardır. İşte bir sebebi olabilir. Başka bir sebebi ise e, zamanın izafiyetini insanlar anlayamıyorlar. Yani izafiyet teorisiyle özellikle bin dokuz yüzlü yılların başında Einstein'ın koyduğu izafiyet teorisiyle zamanın izafiyeti daha iyi anlaşıldı. Yani zaman e, yer çekimi ve çekim gücü gibi parametrelerden etkilenen bir şey. Mesela Jüpiter'in üstünde bile biri yaşasa zamanı daha ayrı algılar, orada çekim gücü fazla diye. Veya dünyadan daha hızlı giden bir cismin üstünde gitse daha az ihtiyarlar. Hızlandık, hız arttıkça ve yer çeki, çekim gücü arttıkça zaman yavaşlar. Bu da şunu gösteriyor. Zaman bu evrenin içindeki şeylerden etkilenen bir unsur. Yani bir fon gibi evrene kendini dayatan bir şey değil. Bu evrenin başlangıcıyla beraber de zaman ortaya çıkmış bir şey. Bunu anlıyoruz. Yani evrenden önce bu evrenin zamanı en azından geçerli değil. Ee, onu söyleyebiliriz. Yani bu evrenin zamanı, bu evrenin dışında zaman olabilir mi? Zaman felsefesi zor bir konu.
Evet, bir gün onu da konuşuruz.
Tartışılabilir. Ama şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu evrenin zamanı bu evrenle beraber yaratılmış bir unsur. Ee, o zaman olayı şöyle düşünmemiz lazım. Allah'ı bağlayıcı bir unsur değil zaman. Allah bu evrendeki zamanın da yaratıcısı. O yüzden mesela şöyle bir soru çok anlamsız kalıyor. Neden Allah insanı yaratmak için on üç virgül sekiz milyar yıl bekledi? Ya Allah beklemek diye bir şey yok ki. O evrenin içinde geçen bir şey. Benim örnek verdiğim şeylerden biri hep YouTube videoları oluyor. YouTube'daki videoyu bir saatte seyredebiliyorsunuz. Bunu çok hızlı alırsanız yarım saatte bir saatte video izlersiniz. Daha hızlı alırsanız on beş dakikada bunu izleyebilirsiniz. Veyahut da isterseniz bir saniyede şöyle pat diye çekersiniz. Bütün video e, bir saniyede seyretmiş olursunuz. E, değil mi videoyu? Yani Allah Allah da adeta hani bizim YouTube videosuna baktığımız gibi hani teşbihte hata olmaz değil mi?
Evet, geçmiş olur.
Yani evrenin zamanına bağımlı değil Allah. Yani zamanın da yaratıcısı. O yüzden e, e, on üç virgül sekiz milyar diye Allah'ın beklemesi diye bir şey olmadı. Şimdi bunu ruhlar içinde düşünmemiz lazım. Şimdi birçok kimse şöyle düşünüyor. Yani bu bin yıl önce bir adam öldü. İşte beş yüz yıl sonra bir adam ölecek. Ya bu adam Niye öbüründen bin beş yüz yıl daha fazla beklesin gibi düşüyor.
Niye niye?
Ha işte aslında bekleme diye bir şey yok.
Hayır, çünkü zaman farklı.
Tabii ki yani ölen insan için zaman kavramı yok. Zaman biz bu yaşayan varlıklar için olan bir şey. O video gibi yani o sanki o zaman izafetini anlamayan bir insan o orada bir bekleme süreci var ya, orada niye beklesin sorusunu sorduğu için o zaman ona bir alternatif bir kabir diye bir şey uyduruyor.
Hı hı.
Ya kö, şimdi kötü adam, müşrik, peygamberi öldürmeye çalışmış adam yani e, cennet gibi bir hayat yaşasa olur mu?
Bir şeyleri mantığına oturtmaya çalışıyor aslında.
Olmaz. Ha, ne olacak? O da cehennemlik bir hayat yaşamış olması lazım. Ha, kabirde işte ona bir azap öngörülüyor mesela. Veyahut da işte iyi bir insan e, ne olacak? Kabirde o da cennete benzer bir şey yaşasın demiş. Böylece nedir? Adeta kabir azabını da cennetle cehennemin işte o bekleme süresindeki devamları gibi yapmış. O boşluğu böylece akıllarınca doldurmuşlar. Oysa Kur'an'daki baksanız, Kur'an'da e, da birkaç defa daha evvelden söyledim, bir kez daha vurgulayayım. Yeniden yaratılanlar bir gün veya daha kısa kaldık diyorlar. Yani evvelki bir zamanı hissetmemiş. Bizi uyuduğumuz uykudan kim kaldır diyor.
Peki
Bir uykudan uyanmış gibi hissediyorlar kendileri.
bunu söyleyen kim hocam?
Kim?
Yani bizi uykumuzdan uyandırıp böyle diyecekler diyor.
Kur'an işte Kur'an aktarıyor bunu. Yeniden yaratılışta insanların böyle diyeceğini Kur'an aktarıyor.
Hı hı.
Yani bu aslında zamanın izafiyetini anlamayanlar bence kabir azabını uydurdular.
Peki ruh